İz testagîthûne rabbakum. Siz Rabbinizden yardım istiyordunuz. Festecabe lekum enni mumiddukum bi elfim minel melaiketi murdifin. O da ben size birbiri ardınca bin melek ile yardım edeceğim diye duanızı kabul buyurmuştu. Ve ma cealehullahu illa buşra ve li tatmainne bihi kulubukum. Allah bunu ancak müjde olsun, sevinesiniz ve kalbiniz bununla yatışsın, güvene ve huzura kavuşsun diye yapmıştı. Ve men nasru illa min indillahi. Yardım yalnız Allah katındandır. İnnallâhe azizun hakim. Allah daima üstün hüküm, hikmet sahibidir. İz yugaşşikumun nuase emaneten minhu. O zaman sizi Allah'tan bir güven olmak üzere hafif bir uyku bürüyordu. Ve yunezzilu aleykum mines semai maen. Allah üzerinize gökten bir su indiriyordu. Liyutahhirakum bihi, ki sizi o su ile temizlesin. Ve yuzhibe ankum ricze şeytani, ve şeytanın pisliğini, içinize attığı kötü düşünceleri sizden gidersin. Ve liyarbita ala kulubikum, ve kalplerinizi birbirine bağlasın. Ve yusebbite bihil akdame, ve ayaklarınızı pekiştirsin. İz yuhi rabbuke ilel melaiketi, Rabbin meleklere vahyediyordu ki enni ma'akum, ben sizinle beraberim. Fesebbitu'llezine amenu, siz inananları pekiştirin. Seulqi fi kulubillezine kaferur ru'be, ben inkar edenlerin yüreklerine, kalplerine korku salacağım. Fadribu fevkal a'naqi, vurun onların boyunlarının üstüne. Vadribu minhum kulle benan, vurun onların her parmağına. Zalike, böyle olacak, bi ennehum şâkullâhe ve rasûlehu, çünkü onlar Allah'a ve elçisine karşı geldiler. Ve men yuşâkikillâhe ve rasûlehu, kim Allah'a ve elçisine karşı gelirse fe innallâhe şedîdül ikâb, muhakkak ki Allah'ın cezası çetin olur, şiddetli olur. Zalikum fezûkûhu, işte siz şimdi tadın onu. Ve enne lil kafirîne azâben nâr, ayrıca kafirler için ateş azabı da vardır.